Tarihte Bugün on iki Nisan videomuza hoş geldiniz. on iki Nisan tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. Amerikan İç Savaşı Güney Carolina'daki Fort Sumter'da başladı. bin dokuz yüz otuz bir Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti, bugünkü adıyla Türk Tarih Kurumu kuruldu. bin dokuz yüz elli beş Doktor Jonas Salk tarafından geliştirilen çocuk felci aşısının güvenli ve etkili olduğu açıklandı. bin dokuz yüz altmış bir Sovyet kozmonot Yuri Gagarin, Vostok bir uzay aracıyla uzaya çıkan ilk insan oldu. bin dokuz yüz seksen bir İlk uzay mekiği olan Columbia başarılı bir şekilde uzaya fırlatıldı. bin dokuz yüz doksan bir Ateşkes Antlaşması'nın yürürlüğe girmesiyle Körfez Savaşı resmen sona erdi. bin dokuz yüz doksan üç Türkiye ilk kez internet bağlantısı kurarak dijital çağa adım attı. on iki Nisan tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin dokuz yüz yirmi üç Ann Miller, Amerikalı dansçı, şarkıcı ve oyuncu. bin dokuz yüz yirmi sekiz Nisa Serezli, Türk sinema, tiyatro ve seslendirme sanatçısı. bin dokuz yüz otuz üç Montserrat Caballé, İspanyol soprano ve opera sanatçısı. bin dokuz yüz kırk Herbie Hancock, Amerikalı caz piyanisti ve besteci. bin dokuz yüz elli altı Andy García, Amerikalı aktör. bin dokuz yüz altmış sekiz Yeşim Salkım, Türk şarkıcı. bin dokuz yüz yetmiş iki Şebnem Ferah, Türk rock müziği sanatçısı. on iki Nisan tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin sekiz yüz doksan üç Muallim Naci, Türk gazeteci ve yazar. bin dokuz yüz otuz yedi Abdülhak Hamit Tarhan, Türk şair ve yazar. bin dokuz yüz kırk beş Franklin Roosevelt, A B D'nin otuz ikinci başkanı. bin dokuz yüz altmış iki Doktor Mehmet Suphi Ezgi, Türk müziği bestecisi ve kuramcı. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. on üç Nisan'da görüşmek üzere.